Değerli izleyenlerim merhabalar. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz, Mark Emlak Grup'tan. Bugün sizleri Didim merkezde katta tek daire olarak bir 3+1 müstakil girişli bir 3+1 daire tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Apartmanımızı hep birlikte dışarıdan izledik. Apartmanımız bir yıllık bir apartmanımız, dairemiz hiç kullanılmadı. El değiştirdi. Lakin 0.69 kredi uygun değil. Bunu öncelikle videomun başında belirteyim. Evet değerli izleyenlerim, burası elit bir mahalle. Denize 1 kilometre mesafe. Değerli izleyenlerim. Evet, katta tek daire, yüksek girişli, 4 cephesi açık olan bir 3+1 dairemizi hep birlikte tanıyalım değerli izleyenlerim. Evet, 4 cephesi balkon, 4 cephesinden güneş alır, hava sirkülasyonu yapar. Harika, fiyatı oldukça uygun. Beni izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmaya arkadaşlara unutmadan abone olmalarına tavsiyede bulunuyorum değerli izleyenlerim. Çünkü ben Kıyı Ege'de daire, dubleks, villa, arsa olarak aktif çalışan birisiyim. Onun için abone olursanız sizin büyük bir paranıza kar getirecektir. Bana değil değerli izleyenlerim. Evet. Şimdi burası %40 imarlı olan bir arsamızın içerisinde dört cephesi açık, çekmeleri olan bir apartmanımızı bahçesiyle beraber sizlere tanıtım yapıyorum değerli izleyenlerim. Evet, bu bahçeleri kullanabilirsiniz. Meyve ağacı dikebilirsiniz. Ekip dikebilirsiniz. Villa tadında bir 3+1, fiyatı oldukça uygun değerli izleyenlerim. Evet arkadaşlar, buradan merdivenlerden giriş yapıyoruz. Yerden yüksekliği 1.80. Evet, 1.80 yükseklikte olan müstakil girişli 0 olan bir dairemizi tanımaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, samimi söylüyorum, fiyatı oldukça uygun. Evet, aynı zamanda panjurlu. Malzemeleri mükemmel ötesinde değerli izleyenlerim. Malzemeleri mükemmelin ötesinde. Hiçbir taviz verilmeden en iyi malzemeye müteahhit kardeşim kullandı. Demiş olduğum gibi duvarlar sedef boya, asmolen tavan, bir ışık sistemi olduğu zaman gerçekten arkadaşlar burası bir gelin çiçeği gibi bir daire. Evet. Dört cephesi balkon. Dairemiz değerli izleyenlerim 160 metrekare brüt, 130 metrekare kullanım alanı sahip olan bir dairemizi hep birlikte tanımaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bugün tamamı panjurlu. Bakın yüksek girişli, tamamı panjurlu. Bu panjurların bugün fiyatları 50.000 TL değerli izleyenler. Tam donanımlı, her şey hazır. Her yer balkon. Müstakil tadında bir 3+1 almak isteyen müşterilerime, ihtiyaç sahiplerine tavsiye ediyorum. Evet, geniş bir yatak odamız. Hızlı hızlı çekimimizi gerçekleştirelim. Dört cephesi balkon dedim değerli arkadaşlar. Evet, dört cephesi yine de balkon. Hızlı bir şekilde gezelim sizi yormadan değerli izleyenlerim. Dört cephesi açık. Panjurlu görmüş olduğumuz gibi. Evet değerli arkadaşlar. Kapılar lake kapı. Burası da banyo, tuvaletimiz, duşakabinimiz değerli arkadaşlar. Tuvaletimiz, lavabolarımız, havlu asıldığımız takımlar. Oldukça kullanışlı değerli arkadaşlar. Malzemesi gerçekten güzel. Çok lafa gerek yok. Fiyatı da uygun. Harika bir daire. Evet. Değerli arkadaşlar, bu pencere yine karşıya bahçe açılıyor. Caddeye kadar gözüküyor. Elektrikler olmadığı için şu an itibariyle abone olunmadığı için elektrikler kesik. Yanlış anlamayın. TEDAŞ'ta abone olduğunuz süre içerisinde elektrikler açılır. Güzel bir yatak odası. Karanlık maranlık odası yok. Caddeye bakıyor bu pencere. Ben bölgenin yerlisiyim, Aydınlıyım. Yörükoğlu çobanım ben değerli arkadaşlar. Evet. Burası güzel bir harika. Ben çok beğendim arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Görüyoruz malzemeleri. Mükemmel. Mutfak olsun, duş, pardon, mutfak kabinimiz olsun. Şu tezgah çok hoşuma gitti. Ayrı bir kullanma özelliğe sahip. Çekmece de var arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel. Mutfakça oldukça dolabımız var. Yeterli. Güzel. Güzele güzel.
Değerli izleyenlerim, burası yine balkon. Çok balkon var değerli arkadaşlar. Sineklikler varana kadar takılı. Değerli arkadaşlar, sineklikler varana kadar takılı. Hiçbir para harcamadan eşyalarınızı getirip koyun. Arkadaşlar 4 adet L şeklinde büyük balkona sahip. 4 adet L şeklinde balkona sahip değerli arkadaşlar. Evet, Yörükoğlu'nun farkı budur. Didim'de, Umurlu'da en uygun evler, arsalar, dubleksler, villalar, vallahi yemin ediyorum ki ben buluyorum. Eminim benim sözüm de geçer. Nazım da geçer. Dürüstlükten taviz vermem. Çok özür diliyorum. Ben bu işi zevk için yapıyorum. Para ihtiyaçtan yapmıyorum. Bir konut, ürün alırken Yörükoğlu'nu görmeden alım yapmayınız değerli izleyenlerim. Yörükoğlu sizin en güzel adresiniz, doğru alışveriş yapabileceğiniz yerdir. Evet. Bu güzel daireye almanızı mevki olarak mükemmel değerli arkadaşlar. Mevki olarak mükemmel. Didim'in en güzel mahallelerinden birisi değerli arkadaşlar. En nezih mahallelerden birisi. Denize 1 kilometre. Çarşı, pazar burada. Değerli arkadaşlar. 4 cephesi balkon. Evet. 4 cephesi balkon. Pazar burada, bankalar burada, AVM'ler burada. Bütün sosyal tesisleri burada değerli arkadaşlar. Didim ayrıca sosyal tesislerin Ege'nin en ucuz yerlerdir. Didim hayat ucuzdur. Diğer turizm yerleri bakınca bir emekli rahatlıkla geçinebilir. Evet. Beni detaylı bilgi için değerli arkadaşlar bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri ben çok seviyorum. Sizleri sevdiğim için çalışıyorum. Para ihtiyaçlarından değil. Lütfen bunu ciddiye alalım. Ben sizleri sevdiğim için, işimi aşık olduğum için hizmet bunun için veriyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ben o zaman paradan daha çok mutlu oluyorum. Bak, paradan daha çok mutlu oluyorum abone olmalarınıza. Ben onunla mutluyum değerli arkadaşlar. Bunun samimiyetinden söylemeye gereğe duydum. Yasal bir işlem yok. Para pul da gerekmiyor. Didim'den en derin sevgilerimi, saygılarımı bütün izleyen dostlarıma gönderirken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun değerli izleyenlerim.